Yapacağız.
Yanım.
Yanımda Rüzgar var.
Merhabalar.
Hadi başlayalım.
Çınar seni atlasın oyundan. Banban karakteri var. <laughs> Bir üstümüzü değiştirelim.
Dur. Yok, boş ver, boş ver.
Tavlayalım. O benim lan, o benim.
Benim lan. Hoş.
Ben kız tavlamak için kendime bunu yaptım. Yaptım kendime. Bak o. Oğlum üstünü değiştireceksin önce.
Değiştirmeyeceğim. Bakalım böyle kabul edecek mi?
Kabul etmezse ya daha iyisini yap. Ben daha iyisini yapacağım. Kanka.
Anne arkadaşım bir tane arkadaşım bana katıldı.
Kim?
Kabul etmedi herhalde. Dur ben bir üstümü değiştirip geliyorum.
Ben kendimi kaslı yapacağım.
Market içinde soyunacağım ben. Ben çok güzel bir tane karakter yaptıydım. O nerede? Heh. Burada. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bu videoya en az 10.000 like gelsin. Abone olmayı da unutmayın. Like atın, bildirimleri açın. O da sağ köşede. Bak altında işte sağ köşede. O zaman ben başlayacağım herhalde.
Benim karakterim niye böyle oldu?
Ne bileyim. Oğlum baksana birazcık. Maymun suratı diye. Oğlum bırak şunu ya.
Gözüm yok.
Başka tavla.
Yok. Tavlayacağım. Kendine şurada bir tane kız oyundan çıktı lan.
Ha ben buldum kendime. Getir bak geldim buldum kendime.
Benimle
Gel yanıma, yanıma gel göster onlara.
Bakayım. Bu mu?
He. Yok oğlum. Lan kaçma gel lan buraya atacağım sana.
Ben miyim lan?
<laughs>
Ha. Arkadaşlar bu arada karakterim güzel mi?
Benim karakterimi daha az önce görmüştünüz zaten, oydu. Değil mi?
Evet. Benim karakterim güzel mi?
Güzel tabii ki de çocuğum.
Aa, AFK yapmayı ben de biliyorum lan.
AFK yap.
Yaparım.
Yap. Hangi AFK?
Hatta atın üstüne çıkınca daha da yükseğe çıkıyoruz.
AFK. He ben de biliyorum.
Ben öğrettiydim sana.
Evet sen öğrettiydin. Atın üstüne çıkıp ben kendim öğrendim.
Ben biliyordum atın üstüne çıkmayı zaten.
Oha lan kız gelmiş hep. Erkeklere yok, şikayet edin. Niye konuşmuyor?
Arkadaşlar, Toilet Tower Defense çekmemizi ister misiniz? Rüzgara da bedava pet vereceğim ben.
Allah.
Birkaç tane. At nerede?
Ya diyor bir
Aha çıktım üstüne attım. Vaa! De oğlum de.
Neredesin?
Zakkanı.
Uçuyor kaçın. Allah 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 Allah.
Biz kız tavlama yapıyorduk lan. Ne oldu?
He doğan ne oldu? Bila diyor bir bila mino bir bila diyor bir bila diyor.
Size bir şey göstereceğim şimdi.
Ben de yapıyorum lan onu. Atımı çıkarttım.
Bakın.
Af yazacağım.
Bakın şimdi. Neye dönüştüm? Dream! Minecraft'ın en iyi oyuncusu.
Ben de geliyorum. Minecraft'taki halini göstereceğim. Dur lan. Eşeğ eşek. Dur çıkartacağım. Gitme gitme. Benimki nerede?
Bakın. Rüzgar'ınkine bakın.
Benimki de bu. Bakın.
Güzel. Aha kız var burada.
Ben tavlayamıyorum. İşte.
Kızlar genellikle pembe seviyor. O yüzden.
Afk. Bonbon karakterlerinden olmuş bu mal ya. <sighs> Onlar senin.
Aha! Kabul etti, tavladım kızı.
Anasını satayım.
Dream oldum ya ondan herhalde. Arkadaşlık atayım mı ben şuna?
Evet.
İsmi neymiş? Gerçekte kelmiş lan bu. Aa!
Gerizekalı ya.
Bay Patates.
Efendim. Bila diyor, bir bila diyor. Ben seni gördüm. Rüzgar gibi esmersin sen ne diyorum lan ben? Ne diyorum?
Elbe.
Kaspılar. Kaspılar yazmışım. Kaslar yazacağım ama.
Dur beleş şuradan motosiklet buldum. Beleş motosiklet buldum.
Bakayım nasıl ev gelmiş şeyde.
Yani şey vardı ya bir tane yani şey vardı ya ne ve bize şey veriyordular. Pizza dükkanı var yani.
He.
İşte o.
O mu yeni ev?
Ne o vardı ki.
Ona mı güncelleme geldi?
He. Dolandırılık ya. Neredesin, kaçıncı no kaç?
22.
Hayır, yanına kız geldi. Adı ne bunun? Tipsiz Yurat.
Sus lan.
Bila diyor bilmiyorum. Sen kazandın bunu. Sen kazandın bunu. Tebrikler. Sana bir şey veriyorum.
Şimdi test yapak mı kızı? Test edek mi kızı?
He. O yüzden sana bir şeyim var. Vereyim mi? Kupa kazandınız efendim.
Şey,
Alın.
bu videonun galibi belli oldu.
Alın efendim.
Verirseniz ha.
Seninki dondu.
Yok olmadı. Aha geldi.
Atıyorum. Alın.
Sen evlenek mi şimdi?
Kaçıyor mu?
Nereye gidiyorsun lan?
Senin üstüne yaşayayım.
Rüzgar biraz da Toilet Tower Defense oynayalım mı?
O da part 2'ye kalsın.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Şimdi part 2 yapıyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.